Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Son, konumuz İbrahim Desuki Hazretleri ve onun nasihatları. Ey evlatlarım! Ömrünüz her geçen gün azalmakta, eceliniz yaklaşmaktadır. Bir gün bu üzerinde yaşadığınız dünya dürülecek, kıyamet kopacaktır. Her gün amel defterinizi hayırlı işlerle doldurmaya bakınız. Böyle yapanlara müjdeler olsun. Amel defterlerini yasaklardan kaçmayarak günahlarla dolduranlara yazıklar olsun. Vakitlerinizi israf etmeyiniz. Zamanlarınızı boşa geçirmeyip değerlendiriniz. Yoksa pişman olursunuz. Duanızın kabul olunmasını istiyorsanız helalden yiyiniz ve Müslüman kardeşlerinizin hakkında yersiz söz söylemekten dilinizi tutunuz. İbrahim Desuki Hazretleri dört kutuptan biridir. Seyyid Gavs-ı Azam, Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rufai, Seyyid İbrahim Desuki, Seyyid Ahmed el-Bedevi. Dört büyük kutuptan biri olan Seyyid İbrahim Desuki Hazretleri'nin okuduğu selavat-ı şerife üç defa okunması halinde bin selavat-ı şerife kıymetindedir. Keşif olur ilmi ledun, esrarı sırrı Ali'den, Geylani, Rufai, Bedevi, Medarı Dusuki'den, esrarı aşk. Evliyalara verilen feyizlerden sana da verilmesini istiyorsan işte bu salavat her harfi mana aleminde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem tarafından yazılmıştır. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Ey kalpleri halden hale değiştiren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Gıybet kanserdir, yıkıcı bir virüstür. Öldürmekten beterdir, zinadan daha şiddetlidir ve günahların en münafığı, en kötüsü, en alçağıdır. Kim bu yolda hainlik ederse helak olur. Kim de sözlerimizden ibret almazsa kervanımızdan yürüyemez. Bizi hakkıyla bilemez. Biz evlatlarımızdan ancak kamil hak yolcusu ve iyi huylu olanları severiz. Böyle olan evladımıza sır da veririz. Allah gizli olarak ibadet edeni, gizli açık her şeyi müttali kılar. Kim istikamet yolunu tutarsa her çeşit şüpheden ve itilaftan kurtulur. Kim Rabbinin huzurunda kalbiyle gaybet alemine dalarsa, gaybet aleminde bulunduğu bu müddet içerisinde mükellef tutulmaz. Şehadet alemine çıktığı zaman kaçırdığı ibadetlerini kaza eder. Bu müptedilerin, yani daha işin başında olanların halidir. Vay benim halime. Allah mürşidi kamillere gelince bu hüküm onlar için geçerli değildir. Onlar ibadetlerini eda etmek için değil, Allah tarafından serbest bırakırlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gavs-ı Azam Seyyid Abdülkadir Geylani, Ebul Alemeyn Ahmed el-Rufai, Ebul Fidyan Ahmed el-Bedevi, Ebul Ayneyn İbrahim Desuki Hazretleri. Bunlar dört kutubun en büyükleridir. Allah şefaatlerine nail eylesin. Dört şey kalbin düzelmesine sebep olur. Yenilen lokmaya dikkat etmek, ibadet için zaman ayırmak, kerameti muhafaza etmek, insanı Allah'tan alıkoyan şeyleri terk etmek. İbrahim Desuki Hazretleri doğmadan önce ne yapmıştır? Keramet göstermeye başlamıştır. Daha anasının Ramazan'da doğmuştur ve ilk akşam şeye kadar, iftar vaktine kadar emmemiştir. Hatta oranın halkı şüphelendiği için Ramazan olup olmadığını, annesi Seyyide olduğu için gelip annesine sormuşlar. Emmediğini duyunca Seyyid Muhammed Harun Hazretleri akşam iftarda ereceğini, emeceğini söyler. O akşam iftarda emince o gün Ramazan olduğunu anlamışlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, yazmakla bitmeyen sevap kazanmak için bu salavatı okuyun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin fil evveline vel ahirin ve fil melail ala ila yevmiddin. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merham ümmeti Muhammed, Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik ve taatike biyetike İslam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Seyyid İbrahim Desuki Hazretleri ömrünün son günlerinde talebelerine hitaben, evlatlarımız, ömrümüz her geçen gün azalmakta, ecelimiz yaklaşmaktadır. Bir gün bu üzerinde yaşadığımız dünya dürülecek, kıyamet kopacaktır. Her gün amel defterinizi hayırlı işlerle doldurmaya bakınız. Böyle yapanlara müjdeler olsun. Amel defterlerini yasaklardan kaçmayarak günahlarla dolduranlara da yazıklar olsun. Vakitlerinizi israf etmeyiniz. Zamanlarınızı boşa geçirmeyip değerlendiriniz. Yoksa pişman olursunuz. Duanızın kabul olmasını istiyorsanız helalden yiyiniz ve Müslüman kardeşlerinizin hakkında yersiz söz etmekten dilinizi tutunuz buyurdu. Gıybet etmek için birinizi birini ararsanız babanızın, annenizin gıybetini ediniz. Çünkü onlar iyiliklerinizi almaya diğerlerinden daha layıktır.
Ahmet İbrahim Desuki Hazretleri'nin salavatı, bu salavatı diyor İbrahim Desuki Hazretleri Resulullah'ın izniyle yazılmıştır her bir harfi. Her kim bu salavatı her gün sabah namazından sonra okur, okumaya devam ederse evliyalara verilen feyizden kendisine de verilir. Seyyid İbrahim Burhanettin et-Desuki Hazretleri buyuruyor ki, kim bu salavatı her gün sabah namazından sonra okursa bizim üzerimize olan füyüzatlar, feyizler okuyanın üzerine de olur. Çünkü bu salavatın her bir harfi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izniyle yazılmıştır. Sabah namazından sonra üç veya yedi defa okunması tavsiye edilir. Her salavat bin salavat değerindedir. Eğer beş vakit namazdan sonra yedi kere okunursa üç yüz elli bin salavata denk gelir. Bu salavat mana aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin izniyle yazılmıştır. Kim okumaya devam ederse Seyyid İbrahim Desuki'ye verilen fuyuzattan o da nasiplenir. Allahümme salli ala Allahümme salli ala zatil Muhammediyeti latifetil ahadiyye şemsis semail esrar ve masharil envar ve merkezi medaril celal ve kutbil felakil cemal. Allahümme bisirrihi ledeyk ve biseyrihi ileyk. Amin haffi ve akil asreti ve ezib huzni huzni ve hursi ve kunli ve huzli ileyke minni verzakniyel fenâe anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi vekşifli an kulli sirri maktumun ya hayyu ya kayyum. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.